Mutfağımdan herkese merhabalar. Kısa süre içinde hazırlayabileceğiniz, yapımı çok pratik, oldukça da lezzetli, çok güzel bir içli kete tarifini hazırladım. Mutlaka yapıp denemenizi öneriyorum ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen bu güzel tarifimin yapımına geçelim. Yoğurma kabına iki su bardağından iki parmak eksik ılık suyu koyuyorum. bir su bardağı ılık süt. Mayanızın daha kolay aktifleşip hamurunuzun daha erken mayalanması için kullandığınız su ve sütün ılık olmasına özen gösterin. bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket instant kuru maya, dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. bir tatlı kaşığı toz şeker, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, iki adet yumurtanın beyazı sarılarını yüzeyine sürmek için ayırdım. Şimdi çırpıcı yardımıyla sıvı malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Azar azar un ilave ederek ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuracağım. En son ne kadar un kullandığımı da tam ölçüsüyle sizlerle paylaşacağım. Hamurumuzu biraz toparlayıp daha sonra oda sıcaklığında yumuşamış altmış gram tereyağı veya margarin ilave edelim. Tabi istemiyorsanız hiç koymadan da hamurunuzu hazırlayabilirsiniz. Hamurumu kabaca toparladım. Bu aşamada oda sıcaklığında bekletmiş olduğumuz altmış gram tereyağı veya margarini içine ilave edip yoğurmaya devam edelim. Ele yapışmayan, yumuşacık, pürüzsüz çok güzel bir hamur yoğurdum. Toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım. Tabii unun kalitesine göre sizlerde mutlaka un farklılığı olabilir. E, o yüzden ununuzu azar azar ilave etmenizde fayda var. Hamurumun üzerini kapatıp bu şekilde en az kırk beş elli dakika mayalanmaya bırakacağım. Tabii ortamın sıcaklığına göre de mayalanma süresi değişiklik gösterebilir. Hamurum mayalanırken ben de hemen iç harcını hazırlamaya başlıyorum. Uygun bir tavanın içine yüz gram tereyağı veya margarini koyalım. Şöyle içine bir çay bardağı sıvı yağını da ilave ediyorum. Şöyle karıştırarak yağın erimesini sağlıyorum. Eriyen yağın içine unu ilave edip kokusu çıkıp rengi dönünceye kadar güzelce kavuracağım. Şöyle yarım çay kaşığı da tuz ilave ediyorum ve karıştırarak unun güzelce kavrulmasını sağlıyorum. Ben iki su bardağı un kullandım. Unun rengi dönünceye kadar karıştırmayı hiç bırakmadan güzelce kavurdum. Daha fazla kavurmak istemiyorum. Bu aşamada içine bir su bardağına yakın ceviz ilave ediyorum. Tabi isteğe bağlı, dilerseniz koymadan da hazırlayabilirsiniz. Şöyle bir karıştırıp ocağımı kapatıp soğumaya bırakacağım bu şekilde. Evet, bu kadar yeterli. İç harcımız hazır artık. Hemen ocağımı kapatıp soğumaya bırakıyorum.
Hamurum çok güzel bir şekilde mayalanıp kabardı. Maya kokusunun çıkması için güzelce toparlıyorum. Masanın üzerine un serperek hamurumu masaya alıp bezelerimi hazırlayacağım. Hamurumu masada şöyle bir toparlıyorum. Ee, inanılmaz yumuşak, çok güzel bir dokusu var hamurumuzun. Bezelerimi mandalinadan biraz daha büyük olacak şekilde hazırlıyorum. Tabi sizler dilediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. İlk yaptığım bezeyi alarak hemen ketelerimin yapımına başlıyorum. Elimle biraz açıyorum ve içine yeteri kadar iç harcını koyalım. Bu aşamada dilediğiniz miktarda iç harcını koyabilirsiniz. Şöyle kenarlarını sıkıca kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. Ve kalan bezeleri de aynı şekilde iç harcını doldurarak hazırlamaya devam edeceğim. Ketelerimizin yapımı çok kolay ve oldukça da lezzetli oluyorlar. Mutlaka sahur için veya kahvaltı için yapmanızı tavsiye ediyorum. Malum önümüz Ramazan. Ben hazırlayıp buzluğa kaldıracağım sahur için. Hepsini bu şekilde hazırlayıp dinlenmeye bırakıyorum. Ketelerimin iç harcını doldurup bitirdim. Hemen açma işlemine başlıyorum. Şöyle elimle bastırarak ketemi güzelce açıyorum. Zaten hamurumuzun kıvamı o kadar yumuşak ve güzel ki bakın hemen kolaylıkla açılıyor. Şöyle çok hafif oklavayla da üzerinden geçiyorum. Tabi dilerseniz sadece elinizle de açabilirsiniz. Evet, bu kadarı yeterli. Pişirme kağıdı serilmiş fırın tepsisinin içine alıyorum. Ve kalan keteleri de aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Dilerseniz yuvarlak bir şekilde de ketelerinizi hazırlayabilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bana destek olmak için yorum kısmına küçük bir yorum yapıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Ketelerimin bir kısmını hazırlayıp bitirdim. Şöyle ikinci tepsiyi de göstereyim. Bunlar pişinceye kadar kalanları da hazırlamaya devam edeceğim. Şimdi bir çatal yardımıyla hazırladığım ketelerin üzerine bastırarak desen veriyorum. Verdiğim ölçülerden toplamda on yedi on sekiz adet kete çıkıyor. Sizler istediğiniz gibi malzeme miktarını azaltıp veya daha da çoğaltabilirsiniz. Dediğim gibi ben bir kısmını buzluğa kaldıracağım. Allah nasip ederse sahur için. Şöyle bastırıp desen veriyorum. Bu sayede hem ketelerimiz gereğinden fazla kabarmamış olacaklar.
Ve ketelerimin üzerine bıçakla da şöyle birkaç tane delik açıyorum. Dediğim gibi çok fazla kabarmalarını istemiyorum. Evet, bu kadarı yeterli. Ve son olarak üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarısını da ketelerimin üzerine sürüyorum. İçine bir yemek kaşığı süt ilave edip güzelce karıştırdım. Ketelerin her tarafına sürüyorum. Ve ketelerimiz neredeyse hazır artık. Bu şekilde önceden ısıtılmış yüz doksan derece alt üst ayar fırında ketelerimizin altı ve üstü güzelce kızarıncaya kadar pişmeye götürüyorum. Tabi fırından fırına mutlaka pişme süresi değişiklik gösterebiliyor. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Keteleri pişirip fırından çıkardım. Hepsi de çok güzel bir şekilde kızarıp pişti ve yumuşacık, çok güzel oldular. E, yapımı çok pratik ve oldukça da lezzetli. Çok güzel bir tarif. Mutlaka yapıp denemenizi öneriyorum. Şöyle hemen ketemizin içinde sizlere göstereyim. Bakın içi dolu dolu. E, çok da güzel bir şekilde pişmiş. Gerçekten oldukça lezzetli, e, çok güzel bir tarif. Mutlaka yapıp denemenizi öneriyorum. E, hepsi de pamuk gibi yumuşacık. Çok güzel oldular. Keteleri bu şekilde iyice soğumaya bırakacağım. Daha sonra buzdolabı poşetlerine doldurup buzluğa kaldıracağım. Allah nasip ederse Ramazan'da sahur için çıkartıp tüketeceğiz inşallah. Dilerseniz bu kadar çok yapmak istemiyorsanız malzeme miktarını azaltabilirsiniz veya arttırarak daha fazla kete de elde edebilirsiniz. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet şifa olsun inşallah. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.